Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eray arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki yüz tane elmas harcayacağım. Evet. Bunu yapacağım. Ama arkadaşlar kesinlikle para harcamadım. Oyuna başladığımda saçma şekilde seksen taş geldi ve bana her yerden elmas geliyordu. Reklam izleyerek şuradan elmas aldım arkadaşlar. Şu kostüm paketini al, almak için ama almadım. Ve buradan da elli tane elmas kazandım ve tamı tamına iki yüz tane elmas aldım arkadaşlar. Neyse video pek uzamasın. Zaten pek uzun bir video sürmeyecek arkadaşlar. Hemen şöyle süper kazı kazanı alalım. Arkadaşlar aldık yedi tane elmasa. Güzel süper kazı kazan. Bir şey çıkmayacak ama arkadaşlar neyse boş verin. Ben sadece videoyu eğlencesine yapıyorum. Bir günde iki yüz tane elmas ya. Bu saçma. Neyse arkadaşlar. Şu efsanevi paketimi alayım yoksa nadir paketimi? Yoksa sıradanı mı? Bence kostüm paketini alayım arkadaşlar çünkü daha videoya yeni girdik arkadaşlar. Çok da kısa bir video olmasını istemiyorum. Neyse ödüllerimizi alalım. En son şu özel kazı kazanı alacağım arkadaşlar yirmi bin altına. Yani kazı kazan kralı yazıyor, on tane elmas alalım. Açalım. Bir şey, oha bu ne lan? <laughs> Güzelmiş. Neyse üç tane kart geldi diyecektim de pardon benim aklım bir şeye takılmış. Neyse boş ver. Şimdi burada iki x'lere geldik. Ee, yedi seviye olmam gerekmiş. Neyse bir şey olmaz. Şunu alalım. Arkadaşlar şu anda çok gereksiz bir şey aldım. Ve alınmıyor. Niye alınmıyor ya? Arkadaşlar galiba bu dondu. Neyse. Taraf, iki kat taraftar on beş alalım. Yani sonuçta neredeyse her şey bedava. Güç yükselticisi otuz dakika alalım. Neyse buralarda elmas için şeyler var şu anda. Hmm, kaç tane elmas harcadım? kırk dört tane elmas. Güzel.
Alalım ve tamı tamına elli tane elmas harcadım ya. Yani güzel. Hayatımda o kadar fazla elmas harcamadım ama şu efsanevi paketi alasım var ama almayacağım. Çünkü videoyu mahveder o. Bütün elmaslar gider. Ama arkadaşlar oy oyun ne ya? Videonun en sonunda onu alacağım arkadaşlar. Göreceksiniz. Şunu da alalım. üç tane bedava bedava. Beleş beleş. Burada bir şey var. Hatta bir sürü şey var. Ama arkadaşlar ilk önce ne yapacağım biliyor musunuz? Hayalinizi süsleyen şeyleri alacağım. üç. Tamam. üç binden fazla elmas harcamamam lazım. Hatta pardon, üç bin elmas ne ya? Ben o kadar biriktiremem. Neyse arkadaşlar şöyle güçlere geçelim. Ee, bunlar yükseltilmiyor muydu? Ee, niye yükseltilmiyorsun ya? Arkadaşlar norm Arkadaşlar normalde bunun yükseltilmesi lazım. Bu ne lan? Demek iki yüz tane satıyorsun. Verdim. Vermedim aslında, aldım. Etkinlik başladı mı? Keşke tıklamasaydım. Ah, neyse arkadaşlar sadece bir maç atacağım. Ve maçtan sonra o hayalinizi süsleyen şeylerden iki tane şey alacağım. Ne dedim lan ben? Hayalinizi süsleyen iki tane şey alacağım arkadaşlar. Neyse adam.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet formasıyla çıkıyor.
Arkadaşlar bu arada benim bu ana hesabım değil. Bu arada o, oyunu bıraktım arkadaşlar. Yoksa ben on beş on altı seviyede falandım.
Yanıyor. Ateşli top geliyor.
Yani aslında bayağı proyum bu oyunda.
Yukarıdan gol dışı. Bu gole şapka çıkar.
Profesyonelim.
Oyuncu dondu.
Ve
İyi vurursa gol.
güzel yani, güzel güzel.
Bir gol.
Arkadaşlar şu anda üç sıfır diyecektim.
Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Gel bakalım.
İnanılmaz bir gol.
İşte bu.
Maç bol gollü başladı.
Arkadaşlar şu anda ne modundayım biliyor musun?
Sürekli doksanı görüyor. Süper bir gol. Fark açıldı ama maç doksan saniye.
Ben bir tane fındık kırıyorum ve o fındığın içinden bu adam çıkıyor.
Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Gol. Top ağlarla buluştu.
Komikti bence. Ama arkadaşlar kabul edin komikti.
Mükemmel bir gol. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Ve bak.
Gol, gol, gol.
Hadi bakalım gol gol gol.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Arkadaşlar iki tane maç atsak.
Güzel ağları deldi.
Çünkü birazcık kısa olacak video.
Alta doğru vurdu. Kafasıyla vurdu.
Neyse ya, kısa olsun, bir şey olmaz arkadaşlar.
Golü üstten arıyor. Bu gole şapka çıkar. Maçı yarıladık. Direkleri dövüyor.
Fark açmaya devam ediyor.
Arkadaşlar benim konuşmadığım halde spiker konuşuyor. Konuşmasana spiker.
Gol!
Spiker konuşuyor arkadaşlar sürekli.
Yerden gol arıyor.
A F K taktiği.
Allah'ım bu nasıl savunma? Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Topu kafasında sektiriyor. İşte bu kadar.
Bir şey olmaz arkadaşlar. Zaten kazandık büyük ihtimal. Nusret hareketi yapıyor.
Havadan vuruş.
Neyse arkadaşlar yapsın.
Gol! Topu ağlarla buluştu.
Ne kadar Nusret yapıyorsa yapsın.
Mükemmel bir gol.
Ben şöyle pat.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Şimdi iyi izleyin bu golü.
Direkten döndü.
Pat.
Şansını örümcek ağlarını temizledi.
<laughs> Wow. Arkadaşlar hareket etmeden gol atıyorum.
Son on saniye.
Görüyorsunuz ne kadar profesyonel bir oyuncuyum ya.
Kafa vuruşu geldi.
What?
Vücudunu siper ediyor adeta.
Pat. Pat.
Maç bitmek üzere.
Pat.
Kendi kalesine attı.
Bir şey olmaz.
Maç sona erdi.
Arkadaşlar şu anda artık hayalinizi süsleyecek şeyler alacağım.
Garip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.
on yedinciydim, sekizinci oldum. dokuz sıra arttım. Arkadaşlar neyse şimdi çıkalım şuradan. Çık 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 çık. Hemen şöyle çıkalım. Arkadaşlar reklam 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 neyse. Arkadaşlar şimdi ne alacağım biliyor musunuz? Oha, artı elli beş mi? Arkadaşlar galiba çok fazla gelecek. Çok fazla elmas gelecek arkadaşlar. Yani ben daha elmas harcamadım. Al beş elmas da buradan geldi. Ve arkadaşlar gerçekten elmas zenginiyim. Arkadaşlar çok fazla, çok fazla, çok fazla. Bu ne ya? Arkadaşlar sürekli bir şey çıkıyor önüme. Çık. Hayır. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Hemen şöyle arkadaşlar devam edelim. İki dakika bekleyin arkadaşlar. Neyse arkadaşlar devam edelim hemen şöyle tam gazında. Arkadaşlar bu arada elli beş elmas geldi demiştim ya. Aslında elli beş elmas gelmedi, buraya geldi. Eğer el... arkadaşlar bir tane daha maç yapabilir miyim? Siz hemen şöyle videoyu donuk. Ben şu anda maçı kazanmış şekilde burada olacağım. Ve arkadaşlar birazdan iki yüz on tane elmasım olacak. <laughs> Arkadaşlar şimdi nadir paket açıyoruz. Arkadaşlar bu arada çok fazla geldi. Çok fazla elmasım var şu anda arkadaşlar. yüz yetmiş üç olsa da... Pardon. Pardon. Neyse. Arkadaşlar şimdi bu elmasları açacağım ama tam tamına bir saniye sonra. Arkadaşlar benim için uzun bir video oldu ama sizin için gerçekten bayağı güzel bir video oldu. Ama şimdi bitmedi. Şimdi alacağım.
Aldım arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bir de son olarak arkadaşlar şu yirmi binliği aldım. Hiçbir şey çıkmadı. yirmi bin tane altın verenler bence boş yok. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Oyunu bu arada sileceğim. Bay bay.